Zeynep, üniversiteden yeni mezun olmuş genç bir arkeologtu. Bir gün hocası Anadolu'nun ücra bir köyünde tarihi bir kazı için kendisine görev verdi. Bu köy yüzyıllardır unutulmuş bir yerde dağların arasında gizli kalmıştı. Köylüler kazı alanında kötü şeylerin saklı olduğuna inanıyordu. Zeynep bu söylentilere kulak asmadan ekibiyle birlikte kazıya başladı. Kazının üçüncü gününde derinlere gömülmüş eski bir mezar buldular. Mezarın üzerinde Arapça yazılarla dolu bir taş vardı. Ancak taşın üzerindeki kelimeler tamamen silinmişti. Ekibiyle birlikte mezarı açtıklarında mezarın içinde bir cinayet aleti gibi duran paslı bir hançer ve tuhaf bir yüzük buldular. Ancak en ilginç bulgu mezarın dibinde üzerinde yabancı bir C dilde yazılar olan eski bir el yazmasıydı. Bu yazıların ne olduğunu anlamaya çalıştılar. Ama kimse bu dili çözümleyemedi. O gece Zeynep mezarın etrafında garip bir şey fark etti. Soğuk bir sis kazı alanını sarıyordu. Hava çoktan kararmıştı ve diğer arkeologlar kamp alanına çekilmişti. Zeynep bu gizemli sisin ortasında bir şeylerin ters gittiğini hissetti. Birden mezarın içinden gelen fısıltıları duymaya başladı. Önce kulağına bir uğultu gibi geldi ama zamanla bu sesler belirginleşti. "Geldiniz, uyardılar ama dinlemediniz. Şimdi karanlık sizi yutacak." Zeynep bir an için dondu kaldı. Fısıltılar mezarın etrafını sarıyordu. Gözlerinde o derinin önünde şekilsiz gölgeler belirdi. Yavaşça hareket ediyorlardı. Zeynep bir an için nefes almakta zorlandı. Tam arkasını döndüğünde kamp alanında hiç ışık olmadığını fark etti. Ekip arkadaşlarının bulunduğu yer karanlığa gömülmüştü. Sis kamp alanına doğru yayılırken Zeynep koşarak geri dönmeye çalıştı. Ama kamp alanına vardığında kimseyi bulamadı. Tüm ekip kaybolmuştu. Yalnızca yerde birkaç parça eşya terk edilmiş gibi duruyordu. Tam o anda karanlık içinden gelen bir çığlık duydu. Çığlık yürek parçalayıcıydı. Sanki bir insanın değil, daha derin bir varlığın çığlığıydı. Korku içinde çadırların birine doğru koştu. Ancak çadırın içinde ekip arkadaşının dehşet dolu yüzüyle karşılaştı. Gözleri açık ama ruhsuzdu. Sanki içindeki hayat çekilip alınmıştı.
Zeynep, çaresizlik içinde diğer çadırları kontrol etti. Her çadırda aynı manzara vardı. Ekip arkadaşları ölmüş, hepsi aynı korkunç ifadeyle yatıyordu. Tam o sırada dışarıda bir gölge belirdi. Gölge insan boyutlarından çok daha büyüktü ve yavaşça Zeynep'e doğru ilerliyordu. Gölge yaklaşırken çevresinde karanlık bir aura yayıldı ve Zeynep'in çevresindeki her şey aniden karardı. Zeynep korkuyla çığlık atmak istese de sesi çıkmadı. Varlık ona doğru eğildiğinde yüzü olmayan bir karanlık figür olduğunu gördü. Figürün boş yüzü bir girdap gibi içine çekiyordu. Zeynep gözlerini kapattı ama karanlık onu bırakmadı. Sabah olduğunda köyden birkaç kişi kazı alanına geldi. Bütün kamp alanı sessizliğe gömülmüştü. Ekipten kimse hayatta kalmamıştı. Ancak en tuhafı Zeynep'in cesedinin bulunduğu yerdi. O, mezarın başında elleriyle yüzünü kapatmış halde donmuştu. Gözleri açık, korku dolu bakışları hala oradaydı. Köylüler o günden sonra o bölgeye asla adım atmadılar. Mezar yeniden kapatıldı. Ancak köyde her gece mezardan gelen fısıltılar duyulmaya devam etti. Efsaneye göre mezarın karanlık sırrını açığa çıkaran herkes cinlerin dünyasında sıkışıp kalmıştı. Zeynep ve ekibi o karanlık dünyanın bir parçası olmuştu ve ruhları artık huzura eremiyordu.